O halde Özge ve Batuhan için ikinci etabın ilk beş harfli lingo kelimesi ekrana gelsin. Buyursunlar. K ile başlar.
Kitap. Kitap.
Deneyelim. Oo, çok güzel.
Kalem. Kalem.
Kalem gelsin. Süreyi tazeleyelim. L'yi de bulduk.
Kilit. Kilit.
Kilit olabilir mi? Neden olmuyor?
Boşuna seni seçmemişim.
Efendim Özge?
<laughs> Boşuna bunu seçmemişim.
Evet. <laughs> Biz de öyle hissettik gerçekten. Efendim o halde şimdi Özge ve Batuhan için bu etaptaki ikinci beş harfli lingo kelime ekrana gelsin. Buyursunlar. F ile başlıyor.
Fiyat. Fiyat.
Fiyat. Hemen deneyelim.
Fikri. Fikri.
Fikri.
Ay varmış.
Süreyi tazeledik. Güzel oldu.
Fıkıh. Fıkıh.
Deneyelim. Butonlar aktif.
Falso. Falso.
Falso deneyelim. Neden olmuyor?
Tehlike demiştim.
Benim branş.
Tebrik ediyorum. 1500 lira aldık. Ne demiştin Özge?
Tehlike demiştim yani.
Ama biz
Butonlar aktif deyince de yan taraf basması yani.
Şöyle benim branştan geldiği için.
Hadi şu taraf bassa neyse.
Falso senden geldiği için antrenörlükten.
Evet yani evet.
Oradan gelmiş. Siz yetişemediniz butona ama falso muydu?
Fıkra düşünmüştüm.
Ben fazla değildi.
Fıkra olamayacaktı zaten.
Ben de fazla diyecektim.
Evet.
O da yanmayacaktı.
O halde hemen şimdi Özge ve Batuhan için bu etaptaki son beş harfli lingo kelime ekrana gelsin. Buyursunlar. R ile başlar.
Rahat. Rahat.
Rahat. Hadi deneyelim. Güzel. Çok iyi.
Rakam. Rakam.
Rakam olabilir mi? Butonlar aktif. Semiha.
Ramak.
Ramak.
R-A-M-A-K.
Ah, ramak deneyelim ama olamayacak gibiydi. Basalım butonumuza Yusuf.
Radar. R-A-D-A-R.
Güzel bir deneme. Radar olabilir mi? Vallahi tebrik ediyoruz Yusuf.
Yapacak bir şey yok, mecburum.
<laughs>
<laughs> Tehlike var orada da, değil mi?
Bazen yarışmamızda ben hep söylerim ya, can havliyle gelen kelimeler vardır diye.
<laughs>
Bugün Yusuf can havliyle yarışıyor. Yani
<laughs> Allah ne verdiyse.
hani şey diyecek bana neredeyse, vallahi parasında değilim Kemal. Benim bugün ne yapıp ne edip finale çıkmam lazım diyor.
Belki baskı altında da olabilir.
Aynen öyle.
Haklısın. Haklısın Yusuf. Mücadeleni anlıyorum. Şu ana kadar da iyi getirdik. Özge.
Ama ne yapayım yani, yapmaya çalışıyorum. Batu?
Ne ben? Bana yüklenme, ben her şeyi denedim burada.
<laughs> Öyle mi? Batu dedi ki Batu da birazdan Semiha. Öyle. <laughs> Efendim enteresan şeyler oluyor ama biraz daha kelimeleri yakalayıp kasa yükseltsek daha güzel olacak. Şimdi şöyle bir plan yapalım. Özge, Batuhan. Şu puzzle'ı güzel bir yerde yakalayalım. Sonra merak etmeyin yan masalardan da gelecek.
Tamam.
Yani henüz daha yarışmamızda çok soru var. Efendim Özge ve Batuhan için ikinci etabın 9 harfli puzzle kelimesi şu ipucuyla geliyor, buyursunlar.
Eyvah.
9 harfli, aman dikkat. Genellikle erkeklerin eve geldiğinde çoraplara uyguladığı eylem demişiz. F ile başlıyor.
Fırlatmak.
Ne kadar hızlı geldi. Fırlatmak olabilir mi? <laughs> Neden olmasın?
Çok iyi ya.
Özge...
Kesinlikle yapmam.
Ben de yapmam da ama aklımıza gelmesi normal. Bu arada Özge geceyle gündüz gibi değil mi? Daha demin Batu diyordu. Şimdi bir sarılma geldi. Evet. Batucuğum sana da kolaylıklar diliyorum.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Birbirimizi anlarız. Şimdi kasamız 6000, durumumuz iyi. Ama dışarıdan kesinlikle kelimeye ihtiyacımız olacak. Elimiz butonda, gözümüz yolda olsun. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Ama bakalım Semiha ile Ezgi bırakacak mı?
Pes etmek yok. Yanlış yapsak da.
Aynen öyle. Bol bol türetelim, kasamızı büyütelim. Evet. Efendim Semiha ve Ezgi için ikinci etabın ilk beş harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. Buyursunlar. S ile başlar.
Serap. S-E-R-A-P.
Serap. Güzel.
Sabah. S-A-B-A-H.
Sabah.
Sanat. Sanat.
Güzel bir deneme olabilir mi?
Sakat. Sakat.
Gelsin. Şimdi son hakkımız, dikkat edelim.
Sapak. Sapak. A P olmuyor.
Deneyelim. Butonlar aktif. Özge.
Sarak.
Saçak.
Sarak mı?
<laughs> Yani şu an Sarak.
Kodlayalım.
Yani bir bilmem.
Var mı böyle bir kelime? Var ama cevap o değil. Ne olabilir Yusuf?
Saçak. Saçak.
Güzel bir deneme. Saçak olabilir mi?
Şimdi aklıma geldi. Ya şimdi aklıma geldi şaka gibi.
Ya yine bulamadım ya.
Aslında saçak dedim ama oraya geçti sonra.
Yine bulamadım.
Var mıydı Ezgi?
Evet, saçak demiştim şimdi.
Ha, ama haktan geçtikten sonra.
Kaybı, evet.
Yine efendim o 1500 lira dolandı. Aslında Özge güzel bir yerde butonladı ama doğru kelime olmadı.
Bastım ama sarak, saçak.
Yusuf senden mi geldi saçak yoksa
Yok, ben 3'te bulmuştum. Sözcümüz Yusuf olduğu için ona sufle verdim.
sözcümüz seslendirdi.
Bilinsin yani.
Efendim bu masa gerçekten tehlikeli bir hale getirdi yarışmayı.
Tüm puanları topluyorlar.
Evet. Ne var ne yok topluyorlar arkadaşlar. Biraz lütfen mücadele edelim. Özge, Batuhan, Semiha, Ezgi. Şimdi yapacağız. Efendim hemen Semiha ve Ezgi için bu etaptaki ikinci beş harfli lingo kelimemiz ekrana gelsin. Buyursunlar. E ile başlar.
Erkek. E, E, R, K, E, K.
Deneyelim.
Etkin. E, T, K, I, N.
Etkin.
Aa, tebrikler. Evet.
Güzel bir cevap oldu.
Bir yerde açılacağımı bekliyordum ama yani şu an bu <laughs> motivasyon verdi bana gerçekten.
Güzel. Bu çok güzel oldu.
Evet.
İki de çok güzel yakaladık. Semiha umarım aynı şekilde bu açılmışken hazır bu şekilde devam ederiz.
Çok iyi olur.
İyi olur efendim.
<laughs>
Semiha ve Ezgi için o zaman bu etaptaki hemen son beş harfli lingo kelime ekrana gelsin. Buyursunlar. M.
Merak. Merak. Mizan.
Kodlayalım.
Mizan.
Mizan.
Evet.
M-I-Z-A-N.
Olmuyor. Murat olabilir mi?
Kodlayalım.
Murad mi?
Gelsin. Sözlüğümüzde var. Murat.
Bir dakika. Matem. M-A-T-E-M.
Gelsin. Bize yardım edecek mi?
Midye. Midye.
Midye'yi de deneyelim.
Yok.
Butonlar aktif.
Evet Yusuf.
Müjde.
Müjde.
Müjde olabilir mi? Neden olmasın?
Biz değilmiş oğlum, biz değil.
Gerçekten harikalar.
Yandı ya. Evet.
Hayır, beklemiyormuş gibiydiniz bir de.
Ben beklemedim.
Bize yanmadı zannettik, cevap vermek istemedik.
Ha ben hemen size baktım hani cevap gelir mi diye çok hızlı bir şekilde alıştık çünkü efendim.
Ama sen butoncumuzsun, sen bak.
Siz sürekli bakıştığınız için anlayamıyorum artık.
Tabii biz Süleyman abiyle devamlı bakışıyoruz.
Ben de emin olun yani inanmadan söyledim. Can havliyle derler ya.
Ama çok güzel oldu. Aynen Can abiyle geldi ama bu sefer yardımcı oldu.
Eyvallah. Baba benden çekinmene gerek yok yani.
Yok çekinmiyorum zaten de.
<laughs> Yusuf, bence dikkat edelim. <laughs> Güzel türettik ama son noktayı koyamadık arkadaşlar.
Evet. Ü harfi hiç aklıma gelmemişti.
Bizde.
Yani bir de E ile A'ya biraz fazla takıldık. Çeşitlendiremediğimiz için de orada bir sıkıntı yaşadık ama şimdi şu puzzle kelimeyi doğru bir yerde yakalayalım. Tıpkı Batuhan'ın yaptığı gibi oradan sonra kasamız yükselecektir. Efendim Semiha ve Ezgi için ikinci etabın 9 harfli puzzle kelimesi geliyor ekrana. İpucu cümlemiz de şöyleymiş. Buyursunlar. Hayatımı başkalarının kaleminden okumak demişiz. B ile başlar.
Biyografi.
Biyografi midir? Neden olmuyor? Şimdi arkadaşlar bu cevapla birlikte 5650 liraya geldik. Özge Batuhan 6000 liradasınız. Yani eğer birinci masadan gelirse kelime iki masa için de çok kritik. Ellerimiz butonda hazır bir şekilde bekleyeceğiz. Yani henüz belli değil Özge.
Ha, tamam.
Ne olur ne olmaz ama.
Tamam.
Dikkat edelim. Elimiz nerede?
Burada.
Butonda. Çok iyi. Efendim o halde <laughs> Süleyman abi ve Yusuf için ikinci etabın ilk beş harfli lingo kelimesi ekrana gelsin. Buyursunlar. P ile başlıyor.
Pusat. P-U-S-A-T.
Pusat. Güzel.
Posta. P-O-S-A-T.
Posta. P-O-S-T-A.
T-A.
Deneyelim.
Zaman kazanır.
Palas. P-A-L-A-S.
Olabilir mi? Tebrik ediyorum. Vallahi ben acaba palaz mı diye bir tekrar soracaktım Süleyman abi ama
Yok S var.
Falan.
S olunca tabii ki oraya yerleştirdi. Palas'la beraber güzel gittik.
Zor soru.
Güzel kelimeler türettik. Efendim Süleyman abi ve Yusuf için bu etaptaki ikinci beş harfli lingo kelime ekrana geliyor. Buyursunlar. Ü ile başlıyor.
Ünlem. Ünlem.
Deneyelim.
Ünite. Ünite.
Güzel bir deneme ünite.
Gelmiyor.
Buradan bize harf gelecek de biz basacak da.
Aman aman. <laughs>
Kemal Bey, bizim nazar boncuğumuz var mıydı yalnız?
Var var, ben ilk etapta her şey çok güzel
Var mıydı?
Onu da alabilir.
gidince verdim. <laughs> Arkadaşlar son soru. Ne olacağı belli olmaz. Bekleyelim. Süleyman abi, Yusuf, sizin için bu etaptaki son beş harfli lingo kelime ekrana geliyor. Hadi buyursunlar. Ş ile başlıyor.
Şekil. Ş-E-K-İ-L.
Deneyelim.
Şapel. Ş-A-P-E-L.
Ş-A-P-E-L.
Evet.
Şapel.
Yanlış.
O İ ve A nerede?
Şimal, Ş-I-M-A-L.
Şimal gelsin. Neden olmuyor?
Çok zor geldi yalnız. <laughs> Harfler çıkmasına rağmen.
Kuzey anlamına gelen şahane de bir kelimedir ama yani yakalanmasa zor bir soru denebilecek bir soruydu.
Evet.
Tabii.
Tebrik ediyorum, çok güzel yakaladık. O zaman madem buraya kadar getirdik bu Süleyman abi, Yusuf, şu puzzle'da da hata yapmayalım. İyice kasamız yükselsin. Efendim Süleyman abi ve Yusuf için ikinci etabın 9 harfli puzzle kelimesi geliyor ekrana. Buyursunlar. İlgilenmek, izaz etmek demişiz. A ile başlıyor.
Ağırlamak.
Ağırlamak olabilir mi? Neden olmasın? Tam sözlük karşılığıdır. Güncel Türkçe sözlüğümüzdeki tam karşılığı budur. İlgilenmektir, izaz etmektir. Ağırlamakla beraber 1250 lira daha kasaya koyduk. 16.150 liraya geldik ama daha önemlisi bence. İlk etapta 3. İkinci etapta da 3 tane kelimemiz var. 6 kelimeyi bir de yan taraflardan süpürdüğümüz üstüne <laughs> kelimeleri ekledik. 2 de puzzle. Vallahi tebrik ediyorum.
Bravo.
Şu ana kadarki en iyi performanslardan biridir. Alkışlıyorum sizleri. Vallahi tebrikler. Ve tabii ki maşallah. Ama şimdi şöyle bir sizlere bakıyorum arkadaşlar. Bir umut ettik mi gelir mi diye Semiha.
Yani hadi umut ettik diyelim ama yani çok iyi yarıştılar.
Çok etmedim. Evet, çok iyi.
Gerçekten.
Gerçekten hem alçak gönüllüydü Süleyman abi de damadı da aynı şekilde. Yani biz zaten eğlenmeye gelmiştik, öyle söyleyelim. Eğlenirken de para kazansaydık tabii ki de isterdik ama sizi tanımış olduk.
Güzel olurdu. Ne güzel.
Takım arkadaşlarımız çok iyi insanlardı hepsi de.
Onlar da ayrı tatlı gerçekten. Evet. Özge ve Batuhan da ikinci etapta gerçekten bekledik. Süleyman abi Yusuf'tan gelsin diye ama sizin bir avantajınız 350 liralık bir avantajınız vardı Semiha ve Ezgi'ye nazaran. Ve bu sizi üçüncü etaba taşımış oldu.
Gerçekten mi?
Bir
Evet.
Şu anda mı farkına vardın Özge bunun?
farkında.
Şu an biz yarı finalde miyiz?
Öyle adlandırırsak evet ama üçüncü etapla diyebiliriz.
Olsun, yarı finalde olmak güzel.
Yarı final doğru.
Yarı final oluyor tabii. Sonra amca herhalde finale gider galiba.
Kemal Bey amca demesek.
Bizi bu kadar şey yaptı.
Amca biraz beni de üzdü yani amca demesi.
Amca.
<laughs>
Ama amca yani ne yapayım?
Süleyman abi.
Vallahi arkadaşlar Semiha ve Ezgi gerçekten çok güzel renk kattınız. Semiha'nın dediği doğruydu efendim son soru gelirken. Belki umutlu değiliz ama mutluyuz demişti. Çok şükür mutluyuz.
Evet.
İyi ki geldiniz, ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Biz de iyi ki geldik. Teşekkür ederiz diyorum.
Ne güzel oldu gerçekten öyle. Efendim bizler Semiha ve Ezgi'ye kendinize iyi bakın hoşçakalın derken duruma çok şaşkın ama Özge, Batuhan, Süleyman abi ve Yusuf'la birlikte Lingo Türkiye'de 3. etapla devam edeceğiz.